Peki tüm bunların sonunda varacağımız bir yer olmalı diye <laughs> ümit ediyorum Faruk Bey.
<laughs> Olacak ama bu da bitmiyor. Şimdi olayı şöyle düşünelim. Birazcık daha öteye taşıyalım. Birazcık daha ileri bir boyuta taşıyalım. Dedim ya, satış aslında kişilerin algısını başka bir yere çevirmektir. Bunu çevirebilirsen başarılı sonuç elde edebilirsin. Yani ben bir şey almaya geliyorum, onu verdim, gittim. Orada bitti iş. Al benim algımı başka bir yere çevir. Şu bir gerçek. Herkesin bir sağlık problemi var, doğru mu? Konuşursan bunun detaylarını anlayabilirsin. Bu da doğru. Bir boyun düzleşmem var, boyun fıtığım var, işte fibrozistim var sırt bölgemde falan. Belli dönemlerde beni öyle bir yere taşıyor ki anlatamam buradaki ağrılar. Eminim daha kötüleri vardır ama Allah daha kötüsünü göstermesin. Ve ben size bir şey söyleyeyim mi? O dönemlerde bu tedavimi, yani bu rahatsızlığımı, bu sıkıntımın tedavisini giderebilecek, bana sunulabilecek her türlü faydanın yanında olmaya çalışır. Dolayısıyla hadi gelin orada şuna bakalım, tamam mı? İhtiyaçlar hiyerarşisi diye bir şey vardır ya, Maslow yapmış işte adam. Demiş ki işte herkes 5 basamakta ihtiyacını karşılar. Ve demiş ki bunun birinci basamağı, yani insanların ilk önce ihtiyacını karşılayacağı nokta fizyolojik ihtiyaçlar. Bizim işimiz tam olarak burada aslında, işimiz kolay o yüzden. Yani sen birinci aşamayı tamam odağını orada park ettir de ki bak sen burada fizyolojik bir problemin var, bunu kaldırabilirsin ortadan. Ne anlattığı zaman olay çözülüyor. İşte gel yavaş yavaş algıyı buraya çekelim. Bir sonraki videoda diğer algıyı anlatayım. <laughs>